Yaklaşık üç bin yıl önce Pers İmparatorluğu'nun sonsuz bozkırlarında gün doğarken bir isim yankılanırdı. Mitra. O sadece bir tanrı değildi. Işığın, adaletin, verilen sözün ilahi bekçisiydi. Bir anlaşma yapacağı zaman insanlar ellerini toprağa koyar, göğe bakar ve Mitra'yı şahit tutardı. Çünkü Mitra sözü bozanı asla bağışlamazdı. Onun gözünde dostluk ve sadakat güneşin her sabah yeniden doğması kadar kutsaldı. Savaş meydanlarında askerler onun adına kılıç kaldırır, barış sofralarında şarap onun adına kaldırılırdı. Ve her gün ufuktan yükselen ilk ışık Mitra'nın varlığının işareti. Ama Mitra'nın hikayesi burada bitmedi. İnançlar ticaret yollarıyla taşındı. Mitra Pers topraklarından çıkarak batıya ulaştı. Roma'ya vardığında kaderi değişti. Artık o yalnızca bir doğu tanrısı değil, Sol Invictus, yenilmez güneş haline gelecekti. Bu yalnızca başlangıç. Gelecek bölümde Roma'nın kalbinde yer alan Mitra'nın nasıl bir sırra dönüştüğünü göreceğiz.